HAMİTLER TOKİ Mesleki Teknik ve Anadolu Lisesi öğrencilerinden ben Hacer Özkop.
Memnun oldum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk savcım. Öncelikle size bunu kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Röportajımızı yapmamızı sağlayan Adalet Öğretmenimiz Gökhan Kocu'ya da çok teşekkür ederim.
Evet, benden de selamlarımı iletirsiniz kendisine.
Tamamdır savcım. Öncelikle röportajımıza başlamadan sizle alakalı birkaç sizin hakkınızda bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki.
Buyurun, sizi dinliyoruz.
Yani benim ismim Yücel Kılınç. Meslekte 35. yılım.
Hı hı.
Burası benim 8. görev yerim. Önce Malatya'nın Akçadağ kazasında başladım. Ondan sonra Rize Çamlıhemşin, Erzurum'da başsavcılık yaptım. Sonra müfettişlik ve baş müfettişlik görevlerim var.
Hı hı.
Hakim savcıları teftiş ediyorum Türkiye'nin değişik yerlerinde. Sonra Bursa Savcılığına geldim. Buradan Gaziantep Savcılığına, tekrar Elazığ Savcılığı, sonra İstanbul Savcılığı ve 2020 yılından beri buradayım. İki tane kızım var. Biri de hakim stajyeri şu an Ankara Adliyesi'nde.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Diğer kızım da TOBB Üniversitesi'nde ders veriyor. Böyle.
Tamamdır, çok teşekkür ederiz.
Ve Samsunluyum bu arada.
<laughs>
<clears throat> Evet, rica ederim.
Hemşeriyiz.
Evet.
<laughs> Tamamdır savcım. O zaman ilk sorumla başlıyorum izniniz olursa.
Hı hı.
Savcı nedir?
Şimdi savcı nedir sorusu, savcı ne yapıyor ya da görevleri nedir, görev alanı nedir diye düşünmek lazım.
Hı hı.
Savcı diye de değil, Cumhuriyet Savcısı olarak da aslında bu soruyu güncellemek lazım.
Evet, doğrudur.
Çünkü Cumhuriyet unvanı meslek gruplarında bir Cumhuriyet Savcısında bir de Cumhurbaşkanı'nda var.
Doğru.
Ve genel olarak bakıldığında Cumhuriyet Savcısı hukuk kuralları içerisinde, ceza hukuku açısından söylüyorum, işlenen suçlar konusunda kolluğa, yani emniyet ve jandarma ve diğer birimlere ve bütün memurlara talimat verir, dosyasını hazırlar.
Hı hı.
Cumhuriyet Savcısının görevi ihbar üzerine ya da şikayet üzerine ya da emniyetten gelen evrak üzerine başlar, delilleri toplar ama delilleri hem sanık lehine hem aleyhine toplar. İlla cezalandırma değil.
Evet, doğru.
Eğer deliller konusunda bir dava açma, buna iddianame düzenleme diyoruz. İddianame düzenler ve mahkemelerine yollar. Ama topladığı delillerle o kişinin suç işlemediğine kanaat getirirse takipsizlik kararı, şu anki adıyla kovuşturmaya yer olmadığına dair kararlar verirler.
Hı hı.
Genel olarak bu, ama şöyle özetleyebiliriz, özet olması anlamında Cumhuriyet Savcısı Devletin içerisinde halka veya devlete karşı işlenen suçlarla ilgili olarak işin başındaki kişidir. Yani talimat verip suçların cezalandırılması ya da masumların aklanması konusunda.
Doğrudur. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İkinci sorumuza geçiyorum savcım. Mesleğe başlama sebebiniz var mıdır?
Evet, aslında kişilere göre değişiyor. Benim kendi özelimde normalde hep hukuk fakültesine girdikten sonra avukatlığı hiç düşünmedim. Hakimliği düşünmedim. Savcılık benim yapıma uygun diye düşündüğüm için. Artı yani etkilendiğim bir şey var mı? Yani savcı olmak istemem de o an için yok. Ama düşünsel yapı belki bizi buraya itti. Bu olayın mesela daha net bir cevabı şu olabilir. Kızım mesela benden etkilendiği için savcı olmak istiyordu ama ben onun hakim olmasını istedim. Çünkü daha bir bayanlar için, kadınlar için daha böyle rahat yürütülecek bir şey.
Evet.
Çünkü Cumhuriyet savcılarının nöbet sistemi, işte otopsiler vesaire biraz daha kadınlar için zor olur diye düşünüyorum. Burada tabii bir cinsiyet ayrımcılığına girmiyorum çünkü kadın savcı arkadaşlarımız da var.
Doğrudur.
Ama biraz daha rahatlık anlamında söylüyorum bunları. Hani beni birebir etkileyen bir şey yok. Ama bu mesleğe girdikten sonra daha da sevdiğimi anladım. Yani hakimlikte yapabilirdim aslında ama düşünmedim.
<laughs> Tamamen tercih meselesi.
Yani belki efendim
<laughs> Tamamen tercih meselesi.
şöyle yani tercih şöyleydi bizde. Şimdi tabii çok değişti sistem. Biz stajlarımızı yaptıktan sonra önümüze bir torba koyuluyordu.
Hı hı.
Biz elimizi atıyorduk. Oradan nereyi çekersek hem görev yerimiz hem de savcı mı hakim olacağımız orada belli oluyordu. Ama sonra isteğe bağlı olarak değişimler yapabiliyorduk. Savcı hakimle, hakim savcılığa geçiyordu. Yani biz kendi isteğimiz yoktu. Ama benim şansıma ben savcı çektim. Az önce söylediğim gibi Malatya'nın Akçadağ kazasının Cumhuriyet Savcısı.
Hı hı.
Orası Malatya Akçadağ hakimliği de olabilirdi. Ama talepler geliştiriyoruz. Hakim Savcılar Kurulu taleplerimizi değerlendiriyor.
Hı hı.
Hakimlerin savcı olmasına, savcıların hakim olmasına da karar verebiliyorlar.
Yani çok teşekkür ederim.